Kardeş selamünaleyküm soruna şöyle cevap vermeye çalışacağım. Bilerek ve araştırarak cevap veriyorum öyle. Onun için geç oldu. Kusura bakma. Emniyet verdiğim sorulara cevap vermeye dikkat ediyorum. Şimdi başımda bir sürü sıkıntı var diyorsun. Yazın öyle bak. Bir sürü sıkıntı var vesaire. Niye bu kadar gayret ettiğim halde gitmiyor? Şimdi bunların çok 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 zikrediyorum ben bir kere. Bu videolar meselesini bu internet, televizyon dünyada olmayacak. Huzur istiyorsan bunun başka yolu yok. Hem o, hem o, hem şoför mahalle, hem 5 kuruş, hem 5 tane köfte, öyle bir şey yok yani. Hem tahrip olacaksın hem mutlu ve huzurlu olacaksın. Böyle bir şey yok. Başka bir şeye dikkatini çekmek istiyorum. Yazından anladığım kadarıyla herhalde genelleyeceğim bunu. Genele de lazım olur diye bu noktayı nazara vermek istiyorum. Bak şimdi. Ustad bak mektubat var. Bu söyleyeceğim yer Latince'de yok. Osmanlıca mektubatta var. 28. mektubun 6. risalesi olan 6. meselesi Vehhabi meselesi. Anladın mı? 28. mektup. Latince'de yok. Şimdi bak. Rüştü abi yeni ansiklopediye koymuş. Ben bir yer okuyacağım. İyi dinle. Buradan bir parça. Vehhabilerin seyyiat ve tahribatlarıyla beraber Vehhabiler türbeleri tarumar etmiş, sahabeleri düzlemiş. Bu kadar ehli sünnete saldırıyor. Ve böyle İngiliz şey olduğu halde Kabe ellerinde. Kader niye müsaade etmiş? Bak şimdi. Bu kadar tahribatları olmasına rağmen ben soruna çok farklı cevap vermek istiyorum. Bak. Vehhabiler Suudi Arabistan'da bu kadar İngiliz piyonu, ehli bida, tahribatçı oldukları halde mezarlıkları yok etmişler, haramdır bir şeydir diye mahvetmişler ve alem İslam'da bu kadar şu anda kan ağlatıyor Filistin'e, şuna buna. Hem de ona da gireceğim. Yahudiler, İsrail niye tokat yemiyor? Bu Müslümanlara içeriden zarar veren şu Vehhabiler niçin tokat yemiyor? Tamam mı? Sen de şimdi bu kadar insanlar, diğer kardeşlerime de söyleyeyim. Bu kadar basit dediğin sence işte ufak şey tokat yiyoruz. Tokat yememek için ne yapmak lazım? Oradan gidiyorum bak şimdi. Vehhabilerin yaptığı belli. Niye tokat yemiyorlar? Aynı kanunu kullanacağız. Tokat gelmemesi için ne yapacaksın?
Ve yapacağız yani. Vehhabilerin seyyiat ve tahribatları ile beraber medar-ı şükran bir cihetleri var ki, yani yaptıkları pisliklerden ve ehl-i sünnete hücumlarında, mezarları tahribat etmelerinde ama medar-ı şükran bir cihetleri varmış. Neymiş o? O çok mühimdir. Belki onların tahripkârane olan seyyiatlarına mukabil o cihettir ki onları şimdilik muvaffak ediyor. O cihet de şudur ki namaza çok dikkat ediyorlar. Şeriatın ahkamına tatbiki harekete çalışıyorlar. Mesela Kur'an'da bir şey gördüler mi? Onu hiç tevil etmeden aynı zahiri gibi tatbik ediyorlar. Bir de namaza çok dikkat ediyorlar. Başkaları gibi lakaytlık etmiyorlar. Güya dinin taassubu namına tecavüz ediyorlar. Yani ehl-i sünnete niye tecavüz ediyor? Niye mezarlıklara? Güya din taassubu adına yapıyorlar. Din adına yapıyorlarmış bunu. Yani dinsizlik olsun diye yapmıyorlarmış. Başkaları gibi dinin emniyetsizliğine binaen şair-i dini tahrip etmiyorlar. Yani insanlar bunlarda medet istiyor diye o şairi gösteren, dini simge ve sembolleri gösteren Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın evini, dolaştığı yeri, mağarayı, sen de biliyorsun oralara gittin. O kadar cahil cahilce şeyler yapılıyor ki adam taştan medet bekliyor. Adam kutsiyet veriyor. O mağarada iki rekat namaz kılmak için Müslümanı tahrip ediyor, kırıp döküyor. Onlar da bu şaire dini oraya hatırlatmasına iyi olacaktı ama tahrip ediyor. Kader niye müsaade ediyor? Dinin emniyetsizliğine, buraya emniyetsizliğine değil, buraya verilen değer, avamca din olması o taşların, onu din adına diyor ki bu kadar zarar olacaksa bunun faydası küçük olur bu zarara göre. Şairi de gösteren o şeyi tahrip ediyorlar. Hem Vehhabilik az bir fırkadır. Koca alem İslam'ın havz-ı kebiri içinde ya erir ya itidale gelir. Çünkü menba hariçte değil ki alem İslam'ı bulandırsın. Menba hariçte olsaydı çok düşündürecekti. Yani Vehhabiler veren İngilizler kurdu ama Kur'an adına göre yapıyor. Toparlarsak ne anlayacağız? Bu kadar zararlarına mukabil hala muvaffak olmaları bir Kur'an'daki ahkama tatbik etmeye dikkat ediyorlar. Helal, haram denilen şeye dikkat ediyor.
İki, en önemlisi namaza dikkat ediyorlar. O zaman biz de namazımızı tadil erkanla kılacağız, vaktinde kılacağız. Kesinlikle ve kesinlikle bütün nur cemaatinin hasenatına ortak olman için dünyada ve kabirde olanların, kuzeyde ve güneyde, batıda ve doğuda olanların ibadetlerine, mesela benim şu anda bu saatte ibadetime, Kur'an'ıma, münacatıma, duama, Risale okumama misal ben de seninkilere ortak olmanın şartı tesbihatı yapmaktır. Namazı tadil vaktinde kılacağız, tadil erkanla yapacağız ve tesbihat yapacağız. Ve haftada bir gün birkaç defa derslere gideceğiz. Hizbul Kur'an okuyacağız, Kur'an okuyacağız, Risale okuyacağız. Şimdi İsrail'i sormuştun. İsrail'e anlatayım onu da. Şimdi bu da Şualar 507'den okuyacağım. Ve durubet aleyhimu zilletu vel meskene. Ayet-i Celilesinin bir nüktesi. Şualardan okuyorum. Risale-i Nur'un. Aziz Nur kumandanı ve Kur'an'ın hadimi kardeşim Refet Bey, yani soruyu Yahudiler bu kadar zulüm yapıyor da zulüm devam etmez. Niye orada Yahudilerin zulmü devam ediyor diye soruna cevap veriyorum buradan. Diyor ki Üstad Bediüzzaman, Yahudi milleti hubbu hayat ve dünya perestlikte ifrat ettikleri için her asırda zillet ve meskenet tokadını yemeye müstahak olmuşlar. Yani paraları dahi olsa bunlar zillet ve meskeneti yaşıyorlar. Ben başıma geçeni bir tane şey anlatayım. Ben 1975'te Perşembe Pazarı'nda yaz tatillerinde ortaokul okurken harçlığımı çıkartmak adına çalışıyordum. Tezgahlar yapıyordum 1975-76'da. O zaman öğrensin diye bizim yakın akrabalardan kendisi de orada tezgahtardı. Beni bir Yahudinin yanına verdi. Yahudinin dükkanı vardı. Matkes Yavşaoğlu diye, Matkes. Onun yanında yazları çalışıyordum harçlığımı çıkarmak için. Orada yaşadığım bir şeydi. Adam çok zengindi. Ben ne çocuk, ortaokul çocuğu. Tezgahta işte hırdavat satıyorduk falan. Pazarlamayı orada öğrenmiştim. Şimdi çok şey öğretiyordu bana. Adam kalete yiyordu. Yani fırından kalete alıyordu. Kuru kuru yiyordu. İnan o zaman 74-75 yaşlarındaydı. Ben ise o zaman çokella çıkmıştı. Çokella böyle torkunun şeyi var ya böyle bu ekmeğe sürülüyor. Öğlen yemeği olduğu zaman çocuğuz işte.
Çokella mı, şokella mı alırdım. Bir tane de Karadeniz pidesi alırdım. İşi anlatmak için söylüyorum. Ondan sonra süt alırdım. Bunu sarardım, yerdim her gün. Bu arada geldiğim zaman Matkes Yavşaoğlu patronuma bir parça verirdim. Abi kuzum çok sağ ol derdi. Allah Allah. Sonra baktım yiyor. Ben yaşadığımı söylüyorum. Ertesi gün gideceğim. Patron dedim, ben gidiyorum aynı şeyi almaya, sana dün verdim. Hoşuna gitti. Sana da alayım istersen. Para ver, sana da alayım. Abi kuzum dokunuyor. Abi kuzum dokunuyor dedi. Allah Allah, herhalde de dün verdim dokunuyor. Dokunmuş. Geldim. Yedim, vermedim. Dokunuyor ya. Ertesi günde aldım, olan bir parça vereyim gene dedim. Baktım aldı diyor. Abi kuzum çok güzel değil. Dedim ki Matkes, sana gidip alayım dedim, dokunuyor diyorsun. Verdim çok güzeldi diyorsun. Abi kuzum dokunuyor, dokunuyor. Ha, şimdi anladım ki o zaman anlamamıştım. Parası olması bir şey ifade etmiyor. Piyasada etrafında da olur ya, akrabanda, tanıdıklarında. Adamın her şeyi var ama hiçbir şeysi yok. Yani o kadar zengin ama o kadar kafası fakir ki, o kadar zengin ki ona çıkıp da bir tane ekmek alasın geliyor. Buna bir ekmek vereyim. Oysa gemileri var, Amerika'ya çalışıyor. Öyle benim tanıdığım var. Yani öyle konuşuyor ki birkaç tane gemisi var, Amerika'ya çalışıyor. Öyle konuşuyor ki konuştuğu zaman ama buna bir ekmek alsaydım ya, açlıktan ölüyor. Demek ki zenginlik elde avuçta olan değil, zenginlik talep azlığıdır, kanaat çokluğudur. Fakirlik ise elde avuçta olmamak değil, fakirlik kanaat talep çokluğu, talebin fazla olması ve mevcuda kifayet etmemesi. Mevcuda kifayet etmemesi, yani onunla doymaması. Bir daha söylüyorum. Zenginlik elde avuçta olan değil, kanaatın olması, talep azlığıdır. Fakirlik ise elde avuçta olmamak değil, talep azlığı.
Talep azlığı zenginlik, talep çokluğu fakirlik. Yoksa insan elindekilerle ne zengindir ne fakirdir. Yani öyle şey istiyorsun ki mevcut elindeki servet, belki cümleyi tam kuramadım ama anlaşıldı. O çok zenginsin, önemli değil o. Elinde ayağın bir şey var ama kafanda, zihniyetinde öyle taleplerin var ki o taleplere göre elindekiler kifayetsiz. Onun için sen fakirsin. Onun için talep çokluğu insanı fakir ediyor, talep azlığı insanı zengin ediyor. İşte Yahudilerde zillet böyle. Bak dükkanı var, bir çırak yanında, çocuk yani orta çocuğunun eline bakıyor. Ben aynen yaşadığımı söylüyorum. Her asırda bunlar zillet ve meskene tokadını yemeye mustahak olmuşlar. Servetler olmasına bakma. Devamlı tedirgin yaşıyorlar ve ellerinde ne kadar servet dahi olsa ya fakir olursak, ya ölürsek, ya bir aç olursak böyle bir zillet içinde yaşıyorlar. Fakat bu Filistin meselesinde hubbu hayat ve dünya perestlik hissi değilmiş oradaki muvaffakiyet. Hem güzel yaşayalım, lüks bir yer, petrol olduğu için. Bunların Filistin'de muvaffak olmalarının sebebi buradaki mesele hubbu hayat, hayatperestlikten, dünya perestlik değil. Belki niye? Orada bulunmalarının sebebi, yoksa bir sürü yerleri var Fransa'da, şurada burada kalırlardı. Belki Enbiya-i Beni İsrailiye'nin mezaristanı olan Filistin, yani İsrail kavminden gelen peygamberlerin kabriymiş. Mezaristan neresi? Filistin. O eski peygamberlerin kendi milliyetlerinden bulunması cihetiyle bir cihette bir emniyetli hissi milli ve dini olmasına çabuk tokat yemiyorlar. Yani o peygamberlik ruhuna tutunmuşlar. O hissi milli ve dini onları koruyor. Yani hissi milli peygamberlik soyu bizden gelmiş. Zaten peygamberimize de düşman olmanın bir sebebi de niye bizden değil Araplardan geldi diye. Bu silsile bozuldu diye. Hissi milli peygamberlerin çoğu, ekseriyeti oradan gelmiş. O hisleri ve dine o noktadan bağlılıp çabuk tokat yemiyorlar. Yoksa koca Arabistan'da az bir zümre hiç dayanamayacaktı. Çabuk meskenete girecekti. O sıkıntına sebep bir şeriatın ahkamını, helal haramına dikkat et.
Soruna cevap. 2. Namazını vaktinde kıl, tadili erkanla kıl. Kesinlikle tesbihatını yap. Bak Vehhabilerin tokat yiyen, Yahudilerin de hissi dini. Peki buradan ne çıkartacağız? Tamam, Filistin'de orada muhafaza. Şu, Yahudiler Filistin'de bu kadar zulmettiği halde tutulmasının sebebi hissi dini. Yani din hissimizi canlı tutmak adına şair İslami'yi yaşayacağız. Yani İslam'ın elbiselerini böyle tişörtlerde resimler, yazılar, abuk subuk böyle Lut kavminin giydiği belden aşağı düşük pantolon var ya, düşük pantolon Lut kavmi giyermiş, arkadan şunu diyormuş yani arkadakilere, ben buna müsaitim, ben de bu tiptenim. Yani Lut kavminin giydiği pantolon buymuş, bel düşük bel, onun için Yahudiler bunu imal etti. Lut kavmine benziyor. Ondan sonra Amerikan çobanlarına benzememek için kot giymeyeceksin. Amerikan çobanları başlatmış. Tişörtlere resimli yazılı namazlar tahrimen mekruhtur. Resim, yazılar da mekruhtur. Hissi din, din hissi seni bloke etmesi için oturup kalkmana, tuvalete girmene, çıkmana bunu edebini öğreneceksin. Ondan sonra namazı da böyle kılacaksın. Benim diyebileceğim budur. Allah'ın rahmeti, bereketi üzerimize olsun. Cenab-ı Hak şair İslamiyet'e sahip çıkanlardan, namazı vaktinde tadil erkan ve tesbihatla kılanlardan eylesin. Derslere Risale-i Nur okumaya, derslere gitmeye azami gayret edenlerden eylesin. İnşallah dua eder, dua bekleriz. Selamun Aleyküm.